Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz yumurta açıyoruz.
Bugün sizlerle beraber sürpriz yumurta açacağız. Bu benimki.
Evet.
Yeşil, Serap'ınki de kırmızı.
Hadi aç bakalım ne renk çıkacak.
Önce ben açıyorum.
Mor çıkacak bence. Ne renk çıkacak?
Makasla kesiyorum.
Dikkat et. Heh, mor renk mi çıkacak? Mor renk. En sevdiğim renk mor da o yüzden dedim. <gasps> Mor renk çıktı.
Mor çıktı. Bakalım deseni neymiş? Yarasaymış.
Yarısı çok kötü bir yarısı.
Yarasamızı açıyoruz. Ah, açamıyoruz.
<laughs> Ben açayım mı?
Tırnak yok ki nasıl açalım? <laughs> Kesmeyeceğim, merak etme. Sadece
Dur, bulanıklık oluyor bazen. Evet. Ama arkadaşlar diyecek var.
açamıyorum.
Ben açayım mı?
Heh.
Heh. Ne çıktı?
Güzel bir şey var sanki.
O ne?
Yok.
Dur ben göremiyorum.
Aa, dövmemiz çıktı. Neymiş dövmemiz? Korsan. Hiç sevmem.
Korsan. Bakalım biz. Aa, göründü bak kamerada.
Tamam, göster. Evet.
Dur ben de bir bak.
Her şey makasla açıyorum.
Bu korsan mı ya? Bu goril değil mi?
Açamıyorum çünkü.
Arkadaşım bu ne?
Korsan.
Yorumlara yazamıyorsunuz.
Ah.
Yaz diyecektim orada. Ben sonra küçük mutfak oynayacağım böyle. Dörtlü. Göstermeyeyim neyse.
Oh.
Neden?
Benim kanalımda var zaten.
Ah, ne o?
Bu ne böyle küçük lastik çıktı.
Lastik mi? Ben o küçük lastiği çok seviyorum.
Evet. Bu ne?
Dur. Dur dur. Serisi var mı? Seri nasıl yapıldı?
Yok.
Ah.
Küçücük bir şey var.
Dur.
Ya bu ne ya?
Benim de bunun serisi vardı gerçekten. Evet arkadaşlar hadi. Hadi abla. Çabuk ol. Ben de istiyorum.
Takılmış ne biçim?
1 dakika 52 saniye olmuş ya. Hadi.
Ya bunun nasıl yapılacağı hiçbir şey yazmıyor.
Ha ben anladım. Bana ver yapayım mı?
Lastiği nereye? Ha, anladım. Lastik bu tarafa.
Evet.
Bir yere.
Şuraya yapacağım.
Hayır.
Herhalde.
Üstte mi altı mı? Üstte mi altı?
Hadi ben de açmak istiyorum bir an önce. Biraz açtım ama şuradan.
Ortaya mı?
Şuradan açtım. Ama ne renk olduğunu görmedim arkadaşlar.
Oraya.
Siz gördünüz mü? Altı sarı gözüküyor ama üstü öyle değil. Çünkü biz çok kez açtık.
Hadi hadi.
Hadi ne yapıyorsun? İyi senden. 2 dakika 36 saniye.
Ya ne biçim bir şey çıktı?
Hadi çabuk ol. Çok oldu. İçinden sakız çıkıyor. Değil mi? Evet. İçinden sakız çıkıyor şöyle.
Ya ne tür taktısı hiçbir bilgi vermiyor.
Çok tatlı. Ben çok seviyorum bu sakızları. Ama sen bu sakızları seviyor musun?
Hayır, ben çilekli sakızdan nefret ederim.
Ben yerim. Ama şimdi değil. Videodan sonra. Yerim. Çünkü çok seviyorum.
Sakız yenmez, çiğnenir. Hadi.
Hadi hadi. Ama çabuk ol. Ben de istiyorum. Heh, bitti. Evet arkadaşlar şimdi benimkine geçelim.
Ama yüzün gözüktü azıcık az.
Hiçbir şey anlamadım.
Evet ama. He, bastırıyor çıkıyor. Uf diye şuraya bastırıyor. Bak. He, dur anladım. Versene bir.
Lastik içinde ne biçim bir şey olduğunu anlamadım. Hiç sevmedim. Neyse ben de dövmemle kalırım.
Ha. Hadi ben. Hı. Evet arkadaşlar.
Aç bakayım.
Turuncu çıkacak dedim ben.
Ne renkmiş?
Ama siz duydunuz mu bilmiyorum. Evet, turuncu çıktı gördüğünüz gibi. İyi. Ben hemen açıyorum.
Açayım mı?
Evet açtım.
Yırttın ya.
Neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Evet. İçinden bir tane sakız çıkıyor.
Ya göremiyoruz ellerinde.
Diğerlerine bakacağım. Sakız, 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 sakız. En sevdiğim sakız.
Evet. Sakız.
Hı hı.
Bu neydi dövme? Ay çok tatlı mısır dövmesi.
Aa, bunu dur ben bir bakacağım.
Bu ne? Kaplumbağa gibi bir şey çıktı. Aç makasla. Bak çek şimdi bunu.
Nereden?
Çek, çek. Evet, çek.
Dur şunu açacağım.
Aç.
Makas zararlı ama açmam gerek. Evet şuradan.
Ya şunu şöyle yapacağım. Biraz. Ya ve at tut şunu, ben açarım bu.
Ay elini kesildim.
Çok kolay.
İyi.
Tut şunu.
Açıp geliyorum. Hop. Evet arkadaşlarım şimdi açtı abla. Ben de bakacağım. Bakayım.
Evet. Bu ne bu?
Bakalım. Dur ben anlamaya çalışıyorum. Buldum. Evet anladım.
Ha bu oku çarpma işlemiyle alakalı yapıp geliyoruz.
Ama yap. Abla bak.
Hı.
Evet arkadaşlar böyle içinden toplama işlemleri çıktı.
Dur.
Böyle yapıyorsun.
Oynatma, oynatma. Oynatma. Ya ver şunu bana.
Ben sakız çiğneyeceğim bu arada. Çok canım. Görünce kokusunu alınca canım çok çekti gerçekten. Sen sevmezsen sevme. Ben
Arkadaşlar netlemiyor. Netlesene kardeş.
kardeş kardeş. Evet sakızımızı da göstereceğim ben.
Hı. Böyle kenardan çeviriyorsunuz. Ne netlemiyor? Heh.
Böyle bir sakızımız var.
Şöyle çeviriyorsunuz.
Ben buradan göstereyim şurada.
Bu kadar.
Şurada. Şöyle, ben de göstereyim.
Hadi. Bay bay.